Herkese tekrardan merhabalar. Sizler de biliyorsunuz eşofman takımlarımızın yanı sıra sonbahar kış koleksiyonumuzda da birbirinden güzel triko takım çeşitliliğimiz de bulunuyor. Bugün de sizlere onları göstermek istedik. Alt üst olarak tercih edebileceğiniz takım modellerimiz de mevcut. Belirttiğim gibi triko grubumuz. Şöyle polo yaka olarak beden aralığı bu ürünümüzün medium, large, paketi ikili, siyah beyaz olarak iki rengi var. Şöyle fitilli aynı zamanda farklı renk seçeneklerimiz de bulunuyor. Siyah beyaz. Şöyle tam tersi ekruya siyah olarak. Belirttiğim gibi paketi ikili olduğu için bunları rahatlıkla toptan olarak siparişlerini oluşturabilirsiniz. İçerisinde bir medium, bir large bulunuyor. Genellikle sizlere paketlerimizin üçlü olduğundan bahsediyoruz ama nadiren bu şekilde farklı lotlarda ürünlerimiz de oluyor. İkili, dörtlü gibi. Yine aynı şekilde triko bu sefer de kayık yaka olarak yine ikili takımlarımızdan biri güzel bir pembe renk seçeneğimiz mevcut. Bu ürünümüzün beden aralığı yine aynı şekilde medium ve large, paketi ikili, ekruya siyah. Triko takımlarımızdan devam ediyoruz. Yine çok beğenilen ürünlerimizden bir tanesi çizgi detaylı iki renk geçişli. Alt bölgesi için bol paça iniyor. Gayet rahatlıkla kombinleyebilirsiniz. Yakası dik yaka olarak bu ürünümüzün hem pantolonlusu hem eteklisi var. Dilerseniz eteklisini, dilerseniz pantolonlusunu tercih edebiliyorsunuz. Siyah beyaz. Bu ürünümüzün beden aralığı small, medium, large. Modelimizin paketi üçlü. Aynı zamanda tüm ürün çeşitliliğimizi Kazee Official Telegram sayfamızdan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Mağazamıza gelerek alışveriş yapmak isteyen müşterilerimiz için açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şairaşme Sokak, No 4. Bir diğer ikili takımımız. Siyah vizon olarak iki renk geçişli bu modelimiz. Beden aralığı medium large X large bu ürünümüzün. Şöyle bir düğme detaylı siyah renk seçeneğimizin mevcut olduğu bir ürünümüz var yine aynı şekilde ikili olarak. Beden aralığı bu ürünümüzün medium large X large. Yeni gelen modellerimizden bu sefer de etekli bir takım gösterelim sizlere. Alt üst olarak yine set ve beden aralığı small medium large olarak kol bölgesinde hem taş hem de inci detaylarını görebiliyorsunuz. Renk seçeneklerimiz bulunuyor. Vizon ve siyah şeklinde. Ekran görüntüsü alarak beğenmiş olduğunuz grup hakkında daha detaylıca bilgi alıp siparişlerinizi oluşturmak için WhatsApp'tan bizimle iletişime geçebilirsiniz. İletişim hattımız 0546 517 0411. Bu şekilde oldukça klas bir modelimiz daha var. Siyah eteği, üstü boğazlı, alt bölgesi şöyle kapalı. Şöyle saçaklı püskül detaylı bir kapalı cep detayı var. Beden aralığı yine small medium large olarak bu ürünümüze benzer.
Desenli bu sefer de yine small, medium, large beden aralığında etekli bir takımımız daha var. Sizlere biraz önce göstermiş olduğum ve eteği de var dediğimizin bu şekilde etekli olarak da takımı bulunuyor. Dilerseniz pantolonlusunu, dilerseniz etekli olanını tercih edebilirsiniz. Tamamen kendi butiğinizde veya mağazanızda nasıl tercih etmek istiyorsanız o şekilde tercih ederek vitrininizde de yer verebilirsiniz. Toptan minimum sipariş limitimiz farklı farklı modellerden 10 seri şeklinde paketlerimizin genellikle üçlü olduğunu düşünürsek 30 adete tekabül etmekle birlikte nadiren ikili ve dörtlü paketlerimiz olduğunu belirttik. Yani 10 serimiz seçmiş olduğunuz modellere göre değişiklik gösterir total adet olarak. Tüm ürünlerimiz için 30 derece tersten veya elde yıkama yapmanızı öneriyoruz. Herhangi bir ürünlerimizde deforma problemiyle karşılaşmamanız adına. Şimdi yine etekli takımlarımızdan bu sefer de simli bir takım göstermek istiyorum. Şu şekilde bu tarzda takım olarak göstermiş olduğumuz ürünleri ayrı ayrı alamıyorsunuz. Bu şekilde takım olarak almanız gerekmekte. Bu tarzda ikili takımlarımızın yanı sıra eşofman takımlarımız, gömlek grubumuz, triko grubumuz, kadın giyim üzerine farklı çeşitli ürünlerimiz bulunuyor. Sivit modellerimiz, trikolarımızda yarasa, kol, dik yaka, kayık yaka, V yaka ve truva kol şeklinde farklı hem kol detayları olan hem de yaka detayları olan ürünlerimiz mevcut. Bir de alternatif olarak birkaç tane biz sizler için kombinledik. Trikolarımızı altlarıyla birlikte bunları ayrı ayrı olarak da alabiliyorsunuz. Şu şekilde farklı iki etekle hemen kombinleyelim. Bunlar kumaş olarak rayondur. Şöyle eteğimizin daha uzun olanı var. Yine kendiliğinden pencere detaylı bir ürün. Şu şekilde üstü detaylı olarak da bu modelimizi göstermek istiyorum sizlere. Oldukça şık bir ürün. Şöyle hafif bir detayımız var. Bunu da yine rayon. Her şeyleri rahatlıkla kombinleyebileceğiniz pantolonumuzda da bu tarzda kombin yapabilirsiniz. Bunlar da bizim sizlere alternatif olarak önermiş olduğumuz kombinler. İlerleyen günlerde bu tarzda sizlere yapabileceğiniz ayrı kombin önerilerini de farklı takım modellerimizde tanıtmaya devam ediyor olacağız. Sizler de Kazee Official Telegram sayfasından ürünlerimizi inceledikten sonra 0546 517 04 11 numarasından bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. İlerleyen günlerde yine farklı gruplarımızda görüşmek üzere.